Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ay bayıldım. Bayıldım ben bu masaya.
Sağ olun. Binbir emekle kuruldu bu sofra. İmece usulü.
Aa, o nasıl oldu öyle? Anlatsanıza biraz.
Vallahi yarışmaya katıldığımı duyunca esnaf arkadaşlarımız el attı sağ olsunlar.
Siz kapıya bakın. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, işte o nadide güzel an sonunda geldi çattı. Son kez masada baş başayız. Seyircine neler söyleyeceksin?
Bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederiz. Biz hazırlıklara ta geçen senenin Temmuz'unda başlamıştık. Neredeyse bir yıl oldu yayına gireli. Ama merak etmeyin. Bizden sonra yayınlanacak yeni programımızı da seveceğinizden eminim.
Zirve ne olacak zirve? Sen seyircinin ne istediğini çok iyi biliyorsun ama bilerek susuyorsun değil mi?
Bir diziyi yayına hazırlamak kolay mı canım? Ama sen merak etme dış ses. Yeni sezonlarda ekranlarda olur diye tahmin ediyorum.
Merhabalar Turgut Beyciğim.
Hoş geldiniz Emine Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Selamlar Canika.
Ay Emineciğim tam final gününe yakışır giyinip gelmiş.
O sizin güzel gören gözleriniz Sinem Hanımcığım.
Merhaba Sinem Hanım.
Gel, geç bakalım Mübiş. Sen bir açıldın pir açıldın. Çok sevdim senin şu gotik hallerini.
Beni bu hale getirenler utansın Sinem Hanım.
Masamızın çiçeği Mehtapçığımız da geldi.
İyi akşamlar herkese.
Nasılsın canım? Atabildin mi yorgunluğunu üzerinden?
İyi akşamlar Turgut Bey.
Hoş geldiniz, buyurun.
Tekrardan hatırlatalım sevgili seyirciler. Bu hem serimizin hem de sezonumuzun finali olacak. Büyük finalde hem Mehtap Ferhat hakkındaki araştırmanın sonucunu hem de kazananı öğreneceğiz.
İyi akşamlar.
Sonunda gelebildiniz Ferhat Bey.
Ay, dejavu yaşıyor gibiyim tam şu anda.
Hadi dilerseniz siz konuşmanızı yapın, tadıma geçelim.
Arkadaşlar, ikamet ettiğim eve hoş geldiniz. Bu gördüğünüz masa imece usulü kuruldu. Tüm Ayvalık esnafı arkadaşlarım bana yardımcı oldular. Lütfen seviyeli yorumlarla geçirdiğimiz hafif bir gün olsun. Tüm kozlarınızı büyük finali saklayın. Şimdiden afiyet olsun.
O zaman vakit kaybetmeden çorba servisine geçebiliriz. Biz de masa düzenini konuşalım. Nasıl olmuş masa Mehtapcığım?
Masa düzeni çok güzel olmuş Sinem Hanım. Ben bu fikre karşı çıkacak biri olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten hikayesi olan renkli bir masa olmuş.
Ben Mehtapçıma tam olarak katılamayacağım bu konuda. Etli güvecin, bamya çorbasının olduğu bir menünün masası butonlarda olmamalı sanki. Ha tek başına masayı değerlendireceksen masa gerçekten çok güzel hazırlanmış.
Evet çocuklar, siz neler söyleyeceksiniz?
Masa çok şık olmuş Sinem Hanım. Ben bayıldım.
Masa bence de çok şık olmuş Sinem Hanım. Fakat Emine Hanım'ın dediklerine katılıyorum.
Asıl ittifak burada diye bas bas bağırıyoruz ama dinleyen yok işte.
Siz biraz sosyal medyada yazılıp çizilenleri okuyun bence Mehtap Hanım. Hak kimden taraf anlarsınız o zaman. Aa, bir saniye pardon. Ben tüm gönderilerinizi kısıtlayıp yorumları kapadığınızı unutmuşum.
Aa, niye öyle bir şey yaptın sevgili Mehtap?
Ekranda kendime hakim olamayıp sarf ettiğim kötü cümleler oldu Sinem Hanım. İmajımı zedelemesini istemiyorum.
Yoksa sizi araştırmayalım diye mi kısıtlama getirdiniz?
Tarafsızlık bu programın önemli bir kısmı değil mi? Sen niye ortalığı karıştırıyorsun dış ses?
Ben ortalığı karıştırmak için yaratıldım sevgili yarışmacılar. Yarışmacılar çok acıkmışlar. Turgut Bey karnımızı doyurabilecek mi diye sorup duruyorlar.
Bugün herkes doyacak dış ses. Bir misafir nasıl ağırlanır onun eğitimini alacaklar.
Evet, sütlü bezelye çorbası. Herkese afiyet olsun. Kim söz almak ister? Ben biraz ekşi buldum bu çorbayı. Buyur Ferhat.
Turgut Bey, ben sizden böyle bir başlangıç beklemezdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Aslında sizden böyle bir menü de hiç beklemezdim ya. Neyse, oraya sonra geliriz. Bence bezelye çoğu kişinin sevebileceği bir lezzet değil. Üzgünüm ki bu çorba da o seviyede kalmış. Ben sevemedim, üzgünüm.
Yok ben sevmedim, yok bana uygun değil gibi cevaplarla sıyrılamazsınız Ferhat Bey. Lütfen beğenmediğiniz şeyleri sıralayın.
Bir kere Sinem Hanım'a katılıyorum, ekşi bu. Bezelye yemeği bilirim ben. Böyle sütlü bir çorba garip olmuş yani.
Arkadaşlar şu konuya bir açıklık getirelim. Ben Ayvalık doğumlu değilim. Orada büyümedim. Benim de bir yörem, geleneklerim ve yemeklerim var. Ne sunmak istediğim tamamen benim takdirimde olan bir şey. Burada sizin beklentilerinizi karşılamak için oturmuyorum. Şimdi şapkanızı önünüze alıp öyle yorum yapın. Devam edin sıradan.
Seni dinleyelim Mehtap.
Maalesef zor bir lezzet Turgut Bey. Emin olun. Ferhat'a katılmadığım bir konu var. Bezelye yaygın kitlelerce sevilen bir ürün bence. Güzelim sebzeyi cıvkını çıkarana kadar kaynatıp sütle bağlamak farklı bir teknik olmuş. Ben takdir ettim ama çok da bayılmadığımı söylemek istiyorum.
Peki, afiyet olsun. Bir de bu tarafa dönelim.
Bu masada emek konusunda hiçbir soru işareti olmadığını hepimiz kavramışızdır diye düşünüyorum. Hakkınızı teslim ediyorum. Bezelye çorbası daha önce tatmadığım bir tat. Önyargılı yaklaşmamaya çalıştım ama ben de pek beğenemedim. Sası bir brokoli çorbası tadı var bunda. Belki kremayla yapsaydınız daha farklı olurdu, bilemedim.
Kremayla bağlansaydı daha da ağır olmaz mıydı bu çorba?
Evet, tabii ki öyle. Ama kremayla bağlansa daha farklı bir aroma elde edilirdi.
Peki siz beğendiniz mi çorbayı Müberra Hanım?
Ben de beğenemedim çorbayı Turgut Bey, kusura bakmayın. Uyumak için süt içiyormuşum gibi bir his yarattı bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, Videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.